Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendi. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendi. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendi. Şu dünyadaki en bilgin kişi Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gürendi. Şu dünyadaki en, en, soylu kişi insafa gelendi. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendi. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendi. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.